Piyasamıza kısa bir göz atacağız. Ne durumdayız? Bakacağız arkadaşlar. Grafik üzerinde anlamaya çalışacağız ve bununla birlikte iki adet de altcoin inceleyeceğiz. KuCoin borsası üzerinden. Bana çok sormuş olduğunuz Bloktopia ve Sinverse'in analizine bakacağız bugün sizler için. Analizde yükselişler gelebilir mi? Yoksa yükseliş değil de düşüşler mi gözüküyor? Hangi trendlerdeyiz? Bunları ele alacağız ve piyasamızın tabii ki de durumu önemli. Bu altcoin'lerin yükselebilmesi açısından piyasamızın yönü bizim için şu anda oldukça önem arz ediyor arkadaşlar. O yüzden ilk önce Bitcoin ve Bitcoin'in gidişat yönünü tahmin edebilmemiz gerekiyor ve bununla birlikte tabii ki de sermayemizin tamamıyla değil, çok küçük bir kısmıyla da alım satım işlemleri yaparak sermayemizi arttırma yönüne gitmeye ve U S D T biriktirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu piyasada her zaman para kazanılır. Piyasa çıksa da düşse de para kazanabilirsiniz. Piyasanın çıktığı dönemlerde, boğa sezonu yaşandığı dönemlerde çok daha fazla kazanırsınız. Ama piyasa aşağı yönlü gitmeye başladığında bu dalgalanmalarla birlikte birdenbire aşağı yönlü tamamen çakılmayacaktır. bir iki yukarı bir iki aşağı şeklinde dalgalanmalar gerçekleşecektir. Bu dalgalanmalardan yararlanarak yine oldukça güzel iki x'ler üç x'ler kazanma şansını elde ediyoruz ve etmeye de devam ediyoruz arkadaşlar. Trend takipleri olsun, formasyonlar olsun, bunlardan yapmış olduğumuz kazançlara devam edeceğiz ve piyasanın durumuna göre de formasyon değişikliğine gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ise geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'e baktığımızda market cap değerimizin artık bir trilyon üç yüz milyarın altında kaldığını görebiliyoruz. Yani düşüş trendimiz devam ediyor arkadaşlar şu anda piyasada. Bitcoin dominansımız ise trading verilerine göre yüzde kırk beşlerin üzerinde, artık üzerinde ilerlemeye devam ediyor. Yani Bitcoin dominansı artıyor. Bu da altcoin'lerden çıkışların geleceğinin habercisi olarak bizlere yansıyor arkadaşlar. Altcoin'lerde düşüşler gözlenebilir. Bitcoin dominansının artması Bitcoin'in fiyatının artmasına sebebiyet vermez. Çünkü market cap'ten, yani piyasadan para çıkışı gerçekleştiği için bu Bitcoin fiyatına ve altcoin'lerin fiyatına yansımayacaktır arkadaşlar. Bitcoin dominansının artması bize sadece ayı sezonunun başlayacağını işaret olarak gösterebilir ve bu analizlerimize ve işaretleri algılamaya devam edeceğiz. Şu anda Bitcoin'in fiyatına baktığımızda otuz bin üç yüz dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz. Teknik analiz üzerinde detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Tekrardan altcoin'lerin durumuna baktığımızda ise yirmi dört saatlikte ufak ufak yeşiller yaktığını da görebiliyoruz arkadaşlar. Altcoin'lerde bildiğiniz üzere çok büyük bir düşüş gerçekleşti. yirmi altı bin dolarlara doğru gitti. Hemen Bitcoin'in grafiğini açtığımızda yirmi altı bin dolarlara iğne attığını görebiliyoruz aslında bu grafikte ve tekrardan ileri doğru gitmeyle birlikte otuz bin bandında hareket etmeye devam ediyor. Aslında otuz bin desteğini hiçbir zaman kırmamış arkadaşlar.
İğnelemiş. İğnelediğini görebiliyorsunuz. Burada iğne ile birlikte otuz bine her zaman değdiğini de görebiliyoruz. otuz binin altında şu anda kalmış sayılmaz grafiğimiz. Bizim için oldukça önemli bir bölge olduğunu söyleyebilirim. otuz bin desteğini zaten kırmızıyla da ifade etmişiz arkadaşlar ve daha önceden düşmeden düşebilme ihtimalini de bu kırmızı bölgeye gelebilme ihtimalini de sizlere belirtmişiz ve bunun altı ise oldukça uçurum olacağını söylemişiz. Tabii ki de ara destekler mevcut. Bu ara destekleri şu an için almıyorum. Eğer otuz binin altında kalması durumunda zaten tekrardan bir analiz yapacağımız için şu anda bunlara gerek duymuyorum. Ama bizim için bir sonraki büyük destek noktası ise yirmi bin dolar olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer yirmi bin dolarlara doğru gelmesi durumunda ise altcoin'lerde inanılmaz güzel alım fırsatları gelebilir. O yüzden piyasanın bu ihtimaline karşılık da bir miktar nakitte beklemeniz sizlerin yararına olacaktır. Şu anda gelmiş olduğumuz konuma baktığımızda zaten buranın da güçlü bir destek noktası olduğunu daha önceden de ifade etmişiz. Buradaki destek bölgelerinde işaretlemişiz arkadaşlar. Bu bulunduğumuz bölgeden şu anda ne yapması gerekiyor diye baktığımızda eğer otuz bin desteğinden sekmesi durumunda tekrardan otuz iki binler ve otuz altı binlere doğru gitme ihtimali, kısa süreli ilerleme ihtimali de olabilir. Bu beklenti içerisine girebilir miyiz? Evet, çok büyük yatırımlar yapmadığımız sürece bu fırsatları değerlendirebiliriz arkadaşlar. Stoplu ilerlediğimiz sürece hiçbir şekilde sıkıntı olmayacaktır. otuz binden sekme ihtimali var mı? Haftalık kapanışla birlikte otuz bin üzerinde kalması durumunda otuz altı bine doğru gitme ihtimali olacaktır. Bollinger Bandına baktığımızda da zaten alt bantlara değdiğini, bu alt bantlardan tekrardan sektiğini ve orta bantlara doğru ilerleme durumunu gözlemliyoruz. Eğer orta bantlara gelmesi durumunda otuz binin üzerinde zaten kalacaktır. otuz binin üzerinde kalması durumunda ve orta bandında üzerine çıkması durumunda üst bantlara doğru gelirse otuz altı binleri zorlayacaktır arkadaşlar. Bitcoin'deki grafiğimiz. Şu anda içerisinde bulunduğumuz sezon güvenilir bir sezon olmadığı için kesinlikle stoplu ilerlemenizde fayda var. Herhangi bir ani tepkilerde, ani düşüşlerde ters durumda kalmamanız için önleminizi de almanız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bir işlem yapacaksanız, bir kazanç sağlamayı düşünüyorsanız kendinizi güvence altına almanız gerekiyor ve buna göre de hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi ise KuCoin borsası üzerinden Bloktopia'yı inceleyeceğiz. Bloktopia bildiğiniz üzere güzel kazançlar sağladığımız coinlerden biri. Sinverse ile birlikte arkadaşlar. Bu videoda Sinverse'i de Bloktopia'dan sonra inceleyeceğiz. Bu iki coin'in güncellemesini tekrardan yapmak istiyorum sizler için. Çünkü güzel alım fırsatları vermek üzere. Aslında ilk alım bölgelerine doğru yaklaştı. Yani listeleme bölgelerine geldiğini söyleyebiliriz. Gördüğünüz üzere sıfır nokta sıfır beş ve yedi arasında dolaşmaya devam ediyor arkadaşlar. Bloktopia yani listeleme fiyatına geldiğini söyleyebiliyoruz. Listeleme fiyatından sekme ihtimali var mı? Evet var. Piyasa az önceki anlattığım Bitcoin grafiğine göre eğer yeşile doğru gitmeye ve otuz altı binleri görmeye devam ederse Buradaki kazanç da oldukça güzel olacaktır. Buradaki yapıyı görebilirsiniz arkadaşlar. Şu yapıyı hemen sizler için şu şekilde çizeyim. Bir çanak oluşumuna doğru gidiyor sanki. Bu şekilde yükselme ihtimali de olabilir. Bu kısma kadar, yani altı sentlere kadar yükselmesi bizim için ikinci planda olacaktır. Hedefimiz iki veya üç sentler olması gerekiyor Bloktopia'da ilk etapta arkadaşlar. Zaten iki x'lik üç x'lik kazançlar oldukça güzel kazançlar olduğunu söyleyebilirim bu piyasa için. Piyasa yeşile doğru gitmeye, yani otuz altı bin lira doğru gitmeye devam ederse oldukça kolay bir kazanç sağlanabilir Bloktopia'da. Bu sekme işlemi trendin kırılımı ile birlikte sekme işlemi de görülebilir. Bu şekilde bir trend oluşumunu da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha detaylı bir grafik isterseniz de daha detaylı çizmeniz gerekiyor. Grafikler üzerinden şu şekilde alabilirsiniz ve kırılım geldiğinde de oldukça güzel kazançlar sağlayabilirsiniz arkadaşlar grafikler üzerinden. Kazanç sağlama ihtimalimiz var mı? Evet var arkadaşlar. Kazanç sağlanabilme ihtimali var bu coinler arasında. Çünkü yirmi sentlere kadar çıkan bir coin şu anda bir sentin altında işlem gören bir coin'den bahsediyoruz. Eğer dolaşım sürmezlerse piyasaya bu fiyatlardan tekrardan zıplama ihtimali olacaktır ve bizlere güzel kazançlar sağlayacaktır, sağlatacaktır. Marketlerine baktığımızda ise şu anda KuCoin borsasında ve Gate nokta i o borsasında yer aldığını görebiliyoruz. O K X'te de yer aldığını görebiliyoruz arkadaşlar bu coin'in. Yani şu anda üç güzel borsada yerini alıyor ve güzel borsa listelemeleri geldiği sürece de fiyatlanma yapma ihtimali her zaman var arkadaşlar bu coin'de. Ama dikkat etmeniz gereken şey dolaşımı. Dolaşımın sadece yüzde dördü şu anda dolaşımda. iki yüz milyar adet ise maksimum supply'e sahip. Eğer dolaşımı arttırırlarsa fiyatın çok daha aşağı gitme ihtimali vardır. O yüzden stoplu ilerlemenizde fayda var bu ve bu tarz coinlerde. Zaten piyasanın şu anda içerisinde bulunduğumuz süre inanılmaz tehlikeli bir süreç olduğu için kesinlikle stopsuz ilerlemenizi tavsiye etmiyorum. Sinverse'e bakalım isterseniz hemen. Şu anda üç sentten işlem görüyor. Sinverse de bizlere güzel kazandıran coinler arasında yerini alıyor arkadaşlar. Hangi borsalarda yer aldığına baktığımızda KuCoin, Gate nokta i o ve M X C borsasında yer aldığını görebiliyoruz. üç güzel borsada yerini alıyor ve güzel borsalarda listeleme ihtimali de bulunuyor arkadaşlar. Bu coin'in hem Bloktopia olsun hem Sinverse olsun projeleri güzel projeler. Tekrardan zıplama ve gitme ihtimalleri var mı? Bu coinlerde, yani bu Metaverse projelerinde evet var arkadaşlar. Ama gitmeme ihtimalleri, yani piyasanın tersine dönme ihtimaline karşılık da tekrardan hatırlatıyorum. Stoplu ilerlemenizde fayda var. Kazanç yapacağım derken kesinlikle terste yakalanmayın. Grafiğine baktığımızda ise dip fiyatlarda yer aldığını görebiliyoruz Sinverse'de arkadaşlar. Çünkü piyasanın şu anda Düşüş trendinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu düşüş trendiyle birlikte altcoin'lerin de dipleri görme ihtimali yükseliyor ve diplere doğru ilerlemeye devam ediyorlar arkadaşlar. Yani düşüş trendimiz devam ediyor hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde. Bu trendlerde sekmeler gelir mi? Bu sekme ihtimallerine karşılık takip etmemiz gerekiyor. Güzel bölgede mi? Evet, güzel bölgede. Güzel listeleme oldu mu? Evet, KuCoin borsasında bir listelemesi oldu ve oldukça güzel bir borsa olduğunu söyleyebilirim. Eğer sizler de KuCoin borsasına kayıtlı değilseniz bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstünde KuCoin borsasının referanslı linkini görebileceksiniz. Referanslı linkimle kayıt olmanız durumunda alım ve satım işlemlerinde komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle KuCoin borsası son zamanlarda Metaverse projelerini listeleyen en iyi borsalardan biri arkadaşlar. En iyi Metaverse projelerini ilk listeleyen borsa olduğu için artık KuCoin'i de portföyümüze ekliyoruz. Binance borsası olsun, M X C borsası olsun ve yanında da KuCoin borsasını aktif bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Bu üç borsayla birlikte fırsatları ve paramızı katlamaya çalışacağız. Katlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Baktığımızda grafiğe, grafiğin zaten alt bölgelerinde olduğunu görebiliyoruz. Daha da alta düşme olasılığı var mı? Bu coinlerde var arkadaşlar. Bloktopia'da da var, Sinverse'de de var. Sinverse'in dolaşımı ise Bloktopia'nın çok çok altında olduğu için tabii ki de Bloktopia kadar aşağı seviyelere gelir mi? Orası tartışılır. Ama grafikte çıkma hızı Bloktopia'dan daha hızlı olabilir. Dolaşımı düşük olduğu için ve total supply ise bir milyar adet arkadaşlar. Şu anda dolaşımı düşük bir şekilde seyir ediyor ve güzel borsa listeleme haberleri geldikçe de fiyatları katlamaya devam edecektir arkadaşlar. Bitcoin de buna izin verirse. Aslında güzel bölgelerde dolaştığını söyleyebiliriz. Evet, ayı piyasası biraz daha devam edecek mi? Bana göre devam edecek ve uzun bir süreç olacak bu süreç. Biz bu süreçte bu dalgalanmalardan para kazanabilir miyiz? Hangi coinlerden para kazanabiliriz? Bunları anlamaya, grafikler üzerinde görmeye çalışıyoruz. Bugüne kadar da oldukça başarılı olduk ve düşüş trendinde bile oldukça güzel kazançlar sağladık arkadaşlar. Sizler de bu ve bu tarz coinleri bu videonun altına yazabilirsiniz. Sizler için inceleyebilirim. Potansiyelli coinler varsa hep birlikte bakarız arkadaşlar. Bu KuCoin borsasından olabilir, M X C borsasından olabilir, Binance borsasından olabilir. Bu ve bu tarz projeleri değerlendirmemi isterseniz bu videonun altına yorumlar kısmına yazmanızı rica ederim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, Twitter hesabıma abone olmayı ve Telegram hesaplarıma abone olmayı unutmayın. Yine onların da linklerini bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.